Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Umarım sizler de videolarımı izleyip mutlu olursunuz arkadaşlar. Şimdi geçelim videomuza. Güneşin Kızları dizisiyle adını duyuran ve oldukça beğeniler alan Hande Erçel şimdi de Sen Çal Kapımı dizisiyle bir seneyi aşkın süre ekranlara geldi. Ekranlara giriş yaptığı andan bu yana oldukça beğeniler ve rol aldığı her diziyle sevilen Hande Erçel sosyal medya paylaşımlarında da bu aralar ağırlık verdi. Paylaşımlarıyla görülen ağzın açık bırakan Hande Erçel şimdi de güzel karelerini tüm hayranlarıyla sunmaya devam etmektedir ve ben de sizlere tüm Hande Erçel'in videosu olsun, kareleri, fotoğrafları olsun anında sizlere sunmaktayım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.